Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü menümüz tavuklu dürümos. Bu dürümü Domino's'ta tatmıştım. Sizlerle de bu lezzeti paylaşmak istedim. Bu tarifle Domino's'taki lezzeti yakaladım. Dürüm sevenler için hazırlaması kolay bir tarif. Yarım tavuk göğsünü küp küp doğruyoruz. Doğradığımız tavukları bir kaba alıyoruz. Mantarları yıkamak yerine ben soymayı tercih ediyorum. Mantarlar yıkanmaz, soyulur arkadaşlar. Mantarlar yıkanırsa suyunu çok fazla salar. Bu şekilde mantarları soyarsanız daha lezzetli olur. Soyduğumuz mantarları bu şekilde doğruyoruz. Mantarları doğradıktan sonra tavaya alıyoruz. Tavamızı ocağa koyuyoruz. Bir miktar sıvı yağ ekleyip ocağın altını yakıyoruz. Yağı biraz kızdırıp mantarları tavaya ekliyoruz. Mantarları suyunu bırakana kadar biraz karıştırıyoruz. Bir miktar tuz, bir miktar karabiber. Mantarın beyaz kalması için birkaç damla limon sıkıyoruz. 2 dakika pişirdikten sonra mantarları kaseye alıyoruz. Tavukları kızartmak için bir adet yumurta, bir tutam tuz ile çırpıyoruz. 1 dakika çırpıp bu kıvamı yakalıyoruz. Tavuğu kızartmak için 3 yemek kaşığı un, 3 yemek kaşığı galeta unu ve çırptığımız yumurtayı hazırlıyoruz. Tencereye tavukların üzerini kapatacak şekilde sıvı yağ ekliyoruz. Önceden doğramış olduğumuz tavukları önce una batırıyoruz. Tavukların her tarafı unlanacak şekilde harmanlıyoruz. Unladığımız tavukları yumurta harcına katıyoruz. Yumurtayla karıştırdığımız tavukları kepçe yardımıyla süzüp galeta ununa ekliyoruz. Galeta unuyla harmanladığımız tavukları önceden kızdırdığımız yağın içine atıyoruz. Tavuklar çıtırlaşana kadar iyice kızartıyoruz. Kontrollü bir şekilde kızarttığımız tavukları önceden hazırlamış olduğumuz tabağın içine alıyoruz. Tavuklarımızın rengi bu şekilde olacaktır. Kapya biberleri küp küp doğrayıp bir kaseye alıyoruz. Ben konserve kapya biber tercih ettim. Siz isterseniz kendiniz közleyip yapabilirsiniz. Kızartmış olduğum tavukları 3 parçaya bölüyorum. Dürüm içinde kullanacağımız tavukları bu şekilde parçalayalım. Kalan çıtır tavukları servis sırasında kullanabilirsiniz. Doğramış olduğum tavukları bir kaba alıyorum. Dürümün iç malzemelerini hazırlıyorum. Tavuk, burger peyniri, mantar, köy peyniri, kapya biber ve 2 tane lavaşım var. Bu şekilde iç malzemelerimizin hepsi hazır. Lavaşımı alıyorum. Önce tavukları, sonrasında mantarları.
Daha sonra kapya biberini ekliyorum. Sırası ile köy peyniri ya da siz kaşar peyniri de kullanabilirsiniz. Ve 2 adet burger peyniri ekleyip sarıyorum. Dürümleri bu şekilde hazırlıyoruz. Ben 2 adet dürüm hazırladım bu şekilde. Hazırlamış olduğumuz dürümleri tepsiye alıyoruz. Lavaşlarımızın çıtır olabilmesi için önceden ısıttığımız 200 derecelik fırında üstü kızarana kadar pişiriyoruz. Dürümümüzün kızarmasını bekliyoruz. Kızaran dürümleri fırından çıkarıyoruz. Bu şekilde kızarması yeterli olacaktır. Dürümümüzün bu şekilde çıtır olması gerekiyor. Evde kolaylıkla hazırlayabileceğimiz çıtır bir tarif. Ve artık sunum zamanına geçebiliriz. Kalan çıtır tavukları sunum sırasında ben kullanmayı tercih ettim. Yanında ketçap ve mayonezle çok güzel bir lezzet yakalayabilirsiniz siz de. Tadı da tam Domino's'taki gibi olmuş. Siz de bu lezzeti evde deneyip yorum yapmayı unutmayın. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın.